Evet, Tetikçinin Oğlu 4. bölüm fragmanı inceleme. 3. bölümün son sahnesinde İskender Korkmaz'ı ve oğlunu öldürdüğünü düşünmüştü ama Korkmaz'ın zeki olması kendisini ve oğlunu kurtardı ve 4. bölüm fragmanında bunu gördük. Yani fragmanın içerisinde öldürmediği anlaşılıyor. Ve 4. bölümde yavaş yavaş Esat İskender'i öldürme planlarını hayata geçirmeye başladı. Yani en büyük düşmanı olan Esat yavaş yavaş planlarını hayata geçirmeye başladı. Zaten fragmanın içerisinde de ayrıca İskender'e tuzak kurulduğunu gördük. Ve Esat ayrıca Korkmaz'ı öldürmek için harekete geçti. Çünkü fragmanın son sahnesinde bizim gördüğümüz kadarıyla Korkmaz'ın kendisi yaralanmıştı. Şimdi fragmanın içerisinde de gördüğümüz gibi aksiyon sahneleri yavaş yavaş olduğu şekilde, akıcı bir şekilde ve çok iyi, çok iyi devam edecek şekilde önümüze gelmeye başlıyor. 4. bölümde yine ben ısrarla diyorum, hani dram gene ağırlık verecekler. Çok fazla değil ama aksiyon sahneleri tam da izleyici kitlesinin istediği şekilde hayata geçecek. Ve ayrıca onu da o şekilde göreceğiz. Bakalım İskender ile Korkmaz ya bu tuzaktan kurtulacak. Onu biliyoruz ama yine de dizi bu haliyle çok güzel gidiyor. Yani başarılı bir şekilde giderse izlenilmeye devam eder. Bakın, bakalım, bekleyip göreceğiz.